Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç Perşembe Çorum Sungurlu Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımız bugün itibariyle açıldı. Ee, dört aydır kapalıydı. Bundan sonra inşallah haftalık videolar yayınlayacağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Aldık mı bunu abi?
Aldı.
Kaç aldınız? Hayırlı olsun.
yirmi dokuza.
yirmi dokuza. Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Selamünaleyküm. Bunlar kimin?
Aleyküm selam, bizim bizim.
Hayırlı işler abiler, kolay gelsin. Maşallah işi büyütmüşsünüz. Hayırlı olsun pazarımızda.
E bizim iş hep büyük, bilmiyor musun sen?
Sizin iş hep büyük, evet.
He, yirmi tane abi. Hepsi mental.
Evet abi.
A kalite hepsi. Çekebiliyorum.
<clears throat> Şöyle. Baştan başlayalım. yirmi tane simental düve. Hepsini bir yerden mi aldık abi?
He he. Hep bir evin malı.
Hep bir evin malı.
Aynı ahırdan geldi.
Yaklaşık olarak kaç aylık bunlar?
Bunlar on bir, on, on bir, dokuz. Aylık değişiyor.
on, yedi sekiz aylıktan başlıyor, on on bir aylığa kadar var.
Evet. Evet.
Fiyatlara ne diyoruz abi? Hayırlı olsun.
otuz sekize.
otuz sekizer diyoruz, evet.
Evet.
Maşallah düveler de güzel.
İsteyene verik. Telefon numarasını da yaz.
Evet abi, telefon numaranız da evet.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz kırk beş elli iki yirmi yedi.
beş yüz otuz altı yedi yüz kırk beş elli iki yirmi yedi.
Evet.
Evet. Böyle kaliteli düveye, simental düveye ihtiyacı olan her zaman telefon numarasından abime ulaşabilir.
Her saat bulunur, her saat.
Düveleri güzel maşallah, kaliteli düveler var. Hayırlı olsun abicim. Başka, başka var mı?
Hemen yayına ver hemen.
İnşallah bugün yarın vereceğiz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun kardeşim, kolay gelsin. Var mı, getirdik mi bir şey? Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olun.
Bakalım şu düveleri alalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah.
Ne diyoruz abi bu düvelere?
Bunlara kırk üçer diyor.
kırk üçer diyoruz.
Evet.
Bunların boş mu?
Boş. Kurbanlık.
Yaş durumu nasıl? Kurban oluyor mu?
İkişer yaşında kapaklı.
Kapaklı kurban oluyor diyoruz. kırk üçer de fiyat istiyoruz.
Aynen.
Fiyat veren var mı? Pazarın durumu ne durumda?
Vallahi pazar bu nedir kırık.
Pazar bugün gördüğüm kadarıyla gerçekten fiyatlar çok uygun. Fiyatlar kırık diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin.
Erdoğan araya alırlar şerefsiz gibi öldürürler.
Onda neye müşteri var orada lan?
Şuradan üç tane simental aldılardı. Büyük ihtimalle orada tekrar pazarlıkları var. Buradan iki yüz otuz bir liraya aldıkları simentali orada satıyorlar büyük ihtimalle. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam Murat abi. Merhaba.
Merhabalar abi. Dişi mi erkek mi bu abi?
Dişi dişi abi bu.
Dişi. Kaç aylık abi?
Abi bu yedi sekiz aylık ya.
yedi sekiz aylık mantofon düve.
He.
Fiyat ne istiyoruz abi?
Bu otuz diyor abi la.
otuz diyoruz. Fiyat veren oldu mu?
Veriyorlar.
Ne veriyorlar abi?
Aa şu adam yirmi beş veriyor.
otuz diyoruz ama yirmi beş veriyor. Fiyatlar uygun. Pazarımız yeni açıldı. Fiyatlar uygun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin.
Fatih abi sen ne arıyorsun?
Abi selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu düveler abi? Şu ikisine ne istiyoruz? Bunlar küçük.
Onlara yirmi beşer.
yirmi beşer diyoruz. Kaç aylık bunlar?
Bilemek biz alıp satacağız.
beş altı aylık yirmi beşer diyoruz. beş altı aylık anca var herhalde. Bunlara ne diyoruz bu tarafa? Şu ikiye?
Murat abi ne yapıyorsun? Pazar olsun.
otuzlar diyoruz. Hayırlı işler abi. Pazar olsun.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Oo Mustafa abi ne var ne yok.
Çok şükür abi uğraşıyoruz.
Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Bunlara ne istiyoruz abi? Evet bu iki tane biraz büyük olduğu için otuz beşer diyoruz. Herhalde bunlar yaşında var. Vardır. Bunlara otuz beş diyoruz. Bunlara otuz diyoruz. Şunlara ikisine de yirmi beşer diyoruz. Özellikle küçük mal soranlar çok bu haftalarda. Ben de onun için küçüklere çok özen gösteriyorum. Buna ikisine yirmi beşer diyorlar. Bir de pazarlığı da var. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Size mi ait bu hayvanlar?
He bize ait abi.
Ha nereden başlıyor?
Şuradan başlıyor işte bura.
Tosun'dan iki tarafta da tosun var gerçi de.
Beş ya evet.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Abi bunun ikisine yüz lira diyor. İkisine.
Bu ikisine yüz lira diyoruz. Yaş durumları nasıl abi bunların?
Birer yaşında, birer buçuk yaşında.
Birer buçuk yaşında. Ee, kilo olarak
Vallahi kilosunu bilmiyor abi.
yüz lira diyoruz ikisine.
Evet.
Bu inekle buzağı beraber herhalde.
Beraber he.
Ona ne diyoruz abi?
Vallahi onların da çiftine seksen beş diyor.
Çiftine seksen beş diyoruz. Buzağı erkek mi dişi mi?
Erkek.
Kaç aylık?
dört aylık var.
dört aylık var. İnek boş mu abi?
Boş. Boş he.
Sağlıyor mu peki?
Sağlıyor. Sağlıyor.
seksen beş dedik.
He.
Bu tosuna ne dedik abi?
Ona da seksen beş diyor.
Bu tosuna da seksen beş diyoruz.
Bu kurban oluyor mu? Kurban oluyor. Yaklaşık da beş yüz kiloya yakın mı? dört yüz elli falan var herhalde.
Canlı beş yüz gelir, beş yüz gelir.
Canlı beş yüz gelir.
beş yüz gelir mi canlı?
Canlı beş yüz gelir.
beş yüz gelir geçer.
seksen beş lira diyoruz.
Evet.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Paylaşalım abi. beş yüz otuz altı, beş yüz elli dört, altmış dört, yirmi iki.
Evet abi. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Hadi sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Güle güle baba, güle güle.
Kolay gelsin. Eyvallah abi, sağ olasın. Var mı hayvanımız?
Var var.
Nerede? Buradan. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var abi?
Aa, iki buzağı bir inek var.
İki buzağı bir inek var. Kadir abi seni göremiyoruz pazarlarda. Pazarlar kapalıydı gerçi de Çorum'a da gitmedin herhalde.
He. Yetmedi.
İki buzağı ayrı, inek ayrı mı?
Hayır ya.
He, bu buzağlara ne istiyoruz abi? Biri erkek, biri dişi.
Vallahi buna otuz istiyor. Kimse bir şey vermiyor.
otuz istiyorsun, kaç aylık abi?
Dört aylık.
dört aylık şöyle. Bunun ırkı ne?
Gelmedi ya.
Simental melezi dört aylık erkek buzağı otuz istiyoruz.
Kimse daha yanaşmadı.
Kimse daha neci diye yok. Bu dişiye ne diyor abi?
Dişiyi verdim abi.
Kaça verdin?
yirmi bir buçuğa.
yirmi bir buçuğa. Bu da herhalde dört aylık falan.
He.
yirmi bir buçuğa satıldı.
Ben aldım baba ben.
Ha.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun.
Götür abi aldım.
Sağ ol, sağ ol.
İneğimize ne istiyoruz abi?
İneğe de elli beş istiyor, kimse yanaşmıyor.
elli beş istiyor. İnek sağlıyor mu? Gebeli falan var mı?
Hiç bilmiyorum, aldım.
Aldın elli beş istiyorsun. Kimse yanaşmıyor diyorsun.
Anasını emecek o buzağı.
Şu kimin abi?
Onu bilmiyorum da.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin.
Alacağım. Alacağım mısın?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun abi. Kolay gelsin. Tosun kimin abi?
Verin verin.
Hayırlı işler olsun. Fiyat alabilir miyiz?
seksen lira diyor.
seksen lira diyoruz. Şöyle baktık. Sakin, sakin. Evet, bir adet simental tosun. Tohumluk mu bu abi? Kurbanlık oluyor mu? Tosun tohumluk mu, kurbanlık oluyor mu abi?
Tohumlu tohumlu.
Tohumluk. Ee, yaklaşık olarak kilo olarak ne geliyor?
dört yüz elli beş kilo gel canlı kilo.
Canlı dört yüz elli beş yüz kilo gelir. seksen lira fiyatı var. Başka malımız var mı abi? Bu düveye ne istiyoruz?
Bu kırk beş lira diyor.
kırk beş lira diyoruz. Boş mu bu?
Boş bu da boş.
Boş. Bu düve?
elli beş lira diyor bu da. O da boş.
O da boş. elli beş lira diyoruz. Hayırlısı olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Alan satan hayrını görsün inşallah. Evet değerli takipçilerimiz.
Pazarımız bugün sakin, fiyatlar uygun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz?
Allah razı olsun. Buna elli beş istiyor abi.
Buzağısıyla beraber dişi buzağılı.
Evet. Evet.
Buzağı kaç aylık abi?
Bu zaten iki aylık falan.
İki aylık var. İnek sağlıyor mu?
Sağlıyor, bir memesi arızalı.
Evet, bir memesi arızalı.
Bir eve yeter, beş altı kilo veriyor.
beş altı kilo süt veriyor. Buzağısıyla beraber elli beş lira mı diyoruz dedik?
elli sekiz.
elli sekiz diyoruz. Pazarlığı var.
O ara he, o ara veririz.
Evet. Başka malımız var mı?
Var, orada var.
Hangileri?
Ha, o iki tane inek.
O iki tane. Onları da çekelim.
Buzağısı yeni ölmüş bunun.
Bunun buzağısı ölmüş.
He.
Süt verimi ne durumda?
sekiz on kilo veriyor.
sekiz on kilo veriyor. Fiyat kırk lira diyoruz.
kırk lira diyor. kırka verecek daha.
kırka vereceğiz.
Evet.
Bu da mı senin?
Bu da bizim abi.
Buna ne istiyoruz abi?
Bu da yanında düvesi var.
Evet. Dişi buzağılı.
He.
Süt verimi bunun?
Bu da yedi sekiz kilo veriyor işte.
yedi sekiz kilo süt veriyor. Fiyat
Fiyat yetmiş diyor.
yetmiş diyoruz.
Evet.
Satış var mı? Pazarda durum nasıl?
Geleli yarım saat oldu. Birkaç kişi anca sordu. Alıcı yok fazla.
Alıcı yok. Sadece sorup gidiyorlar.
Soruyorlar, aynen öyle.
Hayırlısı olsun.
Pazar yeni açıldığı için daha piyasayı yokluyor millet.
Evet. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Mallar kimin acaba?
Aleykümselam. Mallar arkadaşın.
Fiyatlar alabilir miyiz? Hayırlı işler abi.
Ben de müşteriyim. Ben de almak istiyorum.
Tamam, pazarlığınızı çekelim inşallah.
Çeken de abim çok fazla istiyor. Önümüz kış. Torba, bir torba yem olmuş dört yüz elli bin lira.
Abi.
Şimdi bu mala elli sekizer istiyor. Bu mal bana mal olacak seksen beş doksana. Ben kurbanda sana kaç, kaç lira isteyeceğim bu mala? Yani boşa çalış. Köylü müsün? Boşa çalış. Zararla çalış. E yeter zarar zararda. Artık ahırları kapatacak. Almayacağım.
Değil mi? Bugün
Yani e, bu gidiş böyle. İthal, ithal, ithal. Onlar ithalin kilosunu alıyor. dört nokta yedi dolara yüz yirmi yüz otuz bin canlı. Şu malın canlısı geçiyor iki yüz bin liraya. E biz onunla nasıl yarışacağız?
evet.
O, o adam kar edecek. İthal, büyük balık, onlar büyük firma. E biz de bedava besi yapacağız. Hep zarar, hep zarar.
Hayırlısı olsun abi.
Evet, gidişat iyi değil.
Gidişat iyi değil.
Mesela küçük hayvancıların, küçük işletmecilerin sonu geldi. Bu gidişat onu gösteriyor.
Evet, bir de hayvan fiyatları şu anda düştü. Pahalı alıp da besi de tutanlar şu anda tamamen bana göre zarar ediyor.
Aynen katılıyorum size. Şu malı ben elli sekiz bin liraya alacağım. seksen beş doksan binden aşağı mal etmeyeceğim. E kurbanda sana ne isteyeceğim?
Evet.
Sen bunu kaça keseceksin kurbanda? İyi gelse iki yüz elli kilo gelecek.
Ha.
Ete versen iki yüz elli bin olsa altmış bin lira tutar bıçaktan.
Aynen öyle. altmış iki buçuk lira tutar.
Evet.
seksen beşe mal et, altmış iki buçuğa sat.
Evet. Böyle böyle bittik. Artık küçük işletmeciler bitti. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin abi, amin. Hayırlısı olsun.
Size de kolay gelsin. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin. Bunlara altmış elli sekizler diyoruz şu anda üst üste.
elli sekiz er birisi. Evet.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Sakin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Mallar kimin acaba?
Aleykümselam. Onlar Mustafa Hoca gelin abi.
Mustafa Hoca gelinse
Şu taraf bizim, şu ufak taraf.
hangileri? Şunlar mı?
Evet. O erkekten itibaren.
Bunlar erkekten itibaren. Bu kaç aylık bu?
on aylık, on iki aylık falan vardır abi.
on on iki aylık var.
yirmi yedi lira diyoruz.
yirmi yedi lira diyoruz erkek. Evet.
Bunlar da sekiz tane dişi.
sekiz tane dişi şöyle. Bunlar da herhalde sekizer onar aylık var.
Aynen.
Fiyatları nasıl abi?
Abim bunlara yirmi sekiz lira diyoruz.
yirmi sekizer diyoruz. Şu iki tanesi de senin.
Evet.
Bu iki tanesini soran olursa
Aynı, hepsi bir. yirmi sekiz lira.
ben bu ikisini almak istersem.
sekiz. otuz dört lira diyoruz.
Heh, o zaman fiyat değişiyor. Bunlar iyi çünkü.
Fiyat değişiyor.
yirmi sekizer lira üst üste iki, dört, altı, sekiz tane dedik.
Evet.
Nereden getirdik bunları abi?
Kızılırmak'tan getirdik abi.
Kızılırmak'tan getirdik.
Evet.
Hayırlı işler olsun. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
beş yüz otuz dört dokuz yüz yetmiş iki kırk bir elli sekiz.
beş yüz otuz dört. Evet. beş yüz otuz dört dokuz yüz yetmiş iki kırk bir elli sekiz.
Evet.
Devamı var mı bunların abi?
Evde danalarımız var.
Evde danalarımız var.
Dişi olarak bunlar abi.
Dişi olarak bunlar ihtiyacı olan telefon numaramızdan ulaşabilir diyoruz. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ettim abi.
Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah.
La yok oğlum yok yok.
Şakir abi. Bir dine, bir dine. Bir beni bir dine.
Ekmek yok.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Şerefime namus edilse bir milyarlık mazot yaktı.
Yaktıysan
Çekiyorum, çekiyorum.
He.
yaktın. Şakir abi ona
Pazar,
Ben yak bir dakika.
yaktıysa.
Bir dine. Bir şey
Bir dakika
pazarlığınızı çekiyorum.
diyeceğim.
bir dakika
Bir
Vallahi yok.
Şakir.
şey diyeceğim.
Ben yakmıyorum
Vallahi vermem.
Bir şey diyeceğim.
bunu.
Vermem.
Ya bir şey diyeceğim bir dur lan. Namusuma on sekize mazot. Karımı istemiyorum.
Neye pazarlık yapıyor?
Vallahi yok. Şakir abi.
O zaman da yirmi
Kaça?
Şakir abi.
baban demin biraz on şunu veriyor.
Ben de bin lira mazot yaktım.
Neyse kalk.
beş milyar da para siliyorum.
Bu, neyse burada kalsın ulan burada kalsın.
Sen ne dedin ki? Söylesene sen ya.
Şerefsiz bu on sekize mal oldu. on sekiz söylüyorum.
Ne diyorsun sen şimdi?
Bir ekmek yaz götürsün, bir ekmek de sen yedin.
Pazar, pazar, pazarlığınızı çekiyoruz.
Yaz da bir ekmek Ramazan.
Yaz yaz.
Ne?
He yaz yaz.
Yaz bir ekmek.
Dediğim üstüne yaz.
Vallahi yazamıyorum bak.
Yazdım ha, ha yazdım ha yazdım yazdım. Yazdım ha yazdım.
Dizlerimin bağı çiziliyor. Ekmek yoksa vallahi
Ne istiyor bunu abi?
Abi on sekize bize mal oldu. Arkadaşlar aşağı aşağı topukluyor. Bilmiyorum.
Aşağı topuklama Ramazan, pazarlığınızı çekiyorum.
Ulan Kerim param olsun bin lira mazot yaktım. Niye bana niye inanmıyorsun ya?
Zarar ettin mi çeker çek.
Ya bir dilim ekmek yaz ya.
La yok konuşma. Aha yazdım bunda da.
Allah'ım. Bir yaz ne yazarsan.
Altı milyar zarar siliyorum ben.
Şurana danış. Sen bunu boş ver.
Gel.
Vallahi yazmam.
Şurana.
Bırak ben on yediden de fazla vermezdim. Vallahi vermezdim bak.
Altı milyar siliyor abi.
Kaça bitti? on sekize mi bitti? on sekize bitti. Hayırlı olsun.
Süt makinesi süt.
Murat abi.
Vallahi.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol Murat abi, ne yapıyorsun?
Vallahi.
Allah'a şükür abi, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Allah'ım korkuyla şükür.
Oğlum erkenden otur erkenden sağ.
Erkeğine otur, erkeğine kalk.
Ha.
Emmi var mı hayvanımız?
On kilo süt var.
Ulan demin şuraya bir laf dedim.
Hepsi.
Vallahi üzüldüm ben. Namusum konuşuyor.
Ula evime varım yerime böyle ya.
Ya demin.
Ben de
Nereden başlıyor? Fiyatlar alalım.
Varsa hemen alayım kardeş canını yerim.
seksen diyor.
seksen diyoruz. Boş mu?
elli e, yok bu altı aylık gebe.
Boş mu, dolu mu?
Yerin varsa götür.
altı aylık gebe seksen diyoruz.
Bu memeler nerede memeler?
Evet.
Kaçıncıya gebe abi?
Bak.
İkinci.
İkinciye gebe seksen lira diyoruz.
İkinci buzağı hamle.
elli sekiz diyor.
elli sekiz diyoruz. Bu sağlıyor mu?
Yok o kısır.
Kısır.
Gözünün biri de kör.
elli sekiz bıçaklık.
Açık konuşan.
elli sekiz diyoruz.
Gizliyor.
Bir gözü de kör dedik.
Evet.
Tosun sizin mi?
Danaya altmış diyor.
Danaya altmış diyoruz. Dana kaç aylık?
Dana kapalı.
Kurbanlık.
Kurban.
Kapaklı kurbanlık. Yaklaşık olarak kilosu?
Param yok. Tavuk parası vallahi la.
Canlı kilo mu?
Evet.
Canlı kilo dört yüz dört yüz elli civarına gelir.
dört yüz dört yüz elli arasında gelir. Fiyat altmış diyoruz.
Evet.
Başka malımız var mı?
on sekize de şunu aldık şimdi. Ona da yirmi beş diyor.
on sekize aldık.
yirmi beş istiyor.
yirmi altı de ne yirmi beşi?
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun. Şunlar kimin?
Onlar da hocanın.
Dosta gidecek, dosta.
Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Vallahi dosta gidecek.
Var mı abiler hayvanımız? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Var abi.
Var. Hangileri?
Ağaçlar ikisi.
Ha, şundan danayla düve var.
Danayla düve var maşallah. Pardon abi. Danaya ne istiyoruz abi?
Danaya yetmiş lira diyor.
Danaya yetmiş lira diyoruz.
Düveye kırk lira diyor.
Düveye kırk lira diyoruz. Fiyat veren var mı? Sakin sakin.
Fiyat veren var, yüz lira verdiler.
İkisine.
Hallettin mi?
Siz yüz on diyorsunuz, ikisine yüz lira verdiler. Aslında pazarlığınız bitmiş imiş.
Yaklaştıydı evet.
Yani <laughs> yanınızda birileri olsaydı pazarlığınız bitmiş imiş aslında.
Aynen öyle oluyordu.
Danaya yetmiş diyorsunuz da dana kaç kilo geliyor abi yaklaşık? Kurbanlık oluyor mu? Kurbanlık olur bu.
Olmaz olur mu?
Tamam, kurbanlık olur.
Olur olur olur.
Canlı kilo ne kadar bunun?
Senin kiloda dört yüz elli beş yüze yakındır herhalde.
dört yüz dört yüz elli kilo var diyelim.
Yok mu dayı, niye güldün? Var ya, beş yüze yakın dedim.
Yok, beş yüz yoktur ya.
Ben de dört yüz elli beş yüze yakın dedim zaten.
Heh. Evet, ikisine yüz on lira diyoruz. yüz lira fiyat verdiler diyoruz. Alıcı bekliyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Evet, sağ olasın, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bu camış kimin acaba? Evet, bir tane manda var ama mandanın sahibini göremedik. Fiyatını alamadık. Senin mi abi camış?
Camız benim he.
Camış senin. Hayırlı işler.
Bu gole yatar.
Pazar olsun. Göle yatar.
Ha, bu koten de sürer, mazot pahalı biliyor musun?
Evet. <laughs> Bundan sonra o işleri yapacak herhalde yani.
Koten de sürer.
Fiyat ne istiyoruz abi?
O elli beş diyor.
elli beş diyoruz. Yaş durumu nasıl bunun?
He?
Yaş durumu nasıl?
Bir buçuk.
Bir buçuk yaşında. Başka var mı? Devamı var mı?
Yok, devamı yok. Anası var evde.
He, elli beş diyoruz. Başka malımız var mı?
Yok.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet, gördüğümüz gibi büyük başlarda başıboşça bekliyor burada.
Siz onlar hayır sağ olun.
<laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Abi onlara ne istiyoruz?
Onlar adam ne verdi verecek kardeşim. Parası yok geçecek. Ayrına. Bir garip sevindireceğim onu.
Ben şimdi onlar bedava götüreceğim. Bedava veriyorum.
Bedava götürme. yirmi bin lira vereyim ben arkadaş o zaman. <laughs>
Ha, görüyor musun alıcıyı?
Canın sağ olsun, helal olsun. Al götür senin olsun.
Allah razı olsun. Ümit abi bunlara ne istiyoruz?
Ona altmış sekiz diyorum kardeşim ya.
altmış sekiz diyoruz.
altmış sekiz diyorum. Alırsa Ramazan'ı.
altmış sekiz.
Ramazan kardeşimi kandırabilirsek vereceğiz bana.
Abi dişi buzağılı. Kaç diyoruz dedin?
altmış sekiz diyor.
altmış sekiz. Süt durumu var mı? Sağlıyor mu?
Erkeğinin otur, erkeğinin kalk kardeşim.
Çok güzel. Pazarlığınız varsa çekelim. Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun. Şu düvelere ne dedin? Onun da fiyatını söyle de.
Onlara da yirmi beş lira diyorum.
yirmi beşer lira diyoruz. Pazar nasıl bugün?
Çok güzel gördüğün gibi. Alan yok, satan yok.
Alan yok, satan yok. Gerçekten uygun da fiyatlar da uygun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Pazar olsun, kolay gelsin. Evet, böyle gördüğümüz gibi iki tane simental melezi dörder beşer aylık var. Buzağı yirmi beşer diyorlar ama tabii ki alan yok, satan yok diyor.
Hayırlısı bakalım. Hayırlı işler, pazar olsun. Getirdik mi küçük baş? Hayırlısı olsun bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Var mı hayvanımız? Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Sungurlu Canlı Hayvan Pazarı'ndaki bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Pazarımız görmüş olduğunuz gibi sakin. Küçük mal, büyük mal karışık ama fiyatlar uygun. Elimizden geldiği kadar fiyatları net çekmeye çalıştık. Hatamız varsa affola. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah pazarlarımız açık olduğu sürece haftalık videolarla sizlere fiyatları yayınlamaya çalışacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.